Evet gençler, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu iPhone 6s 64 GB modelimiz olacak. Apple geçen gün biliyorsunuz WWDC 2023'te iOS 17'yi ve yeni çıkmış olan cihazlarını tanıttı ve bu cihazlardan sonra tabii ki de ne geldi? Zam geldi. Zamdan sonra iPhone 14 Pro Max'in 1 TB'lık modelinin fiyatı 70 bin lira kadar dayandı. Biliyorsunuz gün geçtikçe dolar da yükseldikçe bu fiyatlarda dolar bazından yükselmeye devam edecek. Bu da ne demek oluyor? Tabii ki imkansız değil almak, fakat şu anki güncel geçim kaynaklarınıza bakarsanız bir asgari ücretle almak biraz zor olabiliyor insanlara. Bundan dolayı da kullanıcılar iOS veya Apple kullanmak istiyorsa eski Apple cihazlarına bakmaya başlıyor. iOS kullanmak, bu arayüzü deneyimlemek isteyen insanlar. Evet, şimdi şu anda benim elimde iPhone 6s var. 2015 yılında çıkmış olan bir cihaz. Bu cihazı alırken dikkat etmeniz gerekli olan birkaç tane husus var. İlk cihazı elinize aldığınız zaman arkadaşlar buradan direkt kılıfı falan varsa direkt kılıfını çıkartın gençler, bilginiz olsun. Şöyle kapatayım. İlk başta şöyle bir ekranına bakın. Hatta yapabiliyorsanız buradaki jiletinini çıkartın, ekran koruyucusunu o şekilde bakın. Şuradaki ahizeye bakın. Parmak izi çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Sonra bu taraflarını alın, böyle bakın. Darbelere, düşmelere karşı var mı yok mu, ezik çizik falan var mı, bunları kontrol edin. Sonrasında e-mail kaydını kontrol edin. Ondan sonra şarj alıyor mu almıyor mu? Buradaki 3,5 milimlik girişten kulaklık varsa yanınızda kulaklık takın ve inceleyin. Müzik dinleyin, açın, bakın, hattınızı takın ve karşınızdaki tanıdığınız bir insanı arayıp sesinizin nasıl gelip gittiğini kontrol edebilirsiniz. Kameralarını açın ve kameraları açtıktan sonra şunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Bakın, ses deneme 1 2 3, Apple ses deneme 1 2 3. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra bakın, ses deneme 1 2 3, Apple ses deneme 1 2 3. Bunu yapmanızın amacı da gençler, hem kamerasını kontrol ediyorsunuz hem de mikrofonlarını kontrol etmiş oluyorsunuz. Bir tane uygulama tutun şuradan. Ekranda şurada bir dakika. Böyle basılı tutun ve bu uygulamayı buradan bu şekilde etrafı dört bir yerinden bu şekilde hızlı hızlı geçirin. Eğer bir piksel ölülüğü veya ekranda bir sorun varsa burada elinizden kaçacaktır uygulama. Buna da dikkat etmenizi öneriyorum. Ve bunları yaptıktan ettikten sonra baktığınız cihazda sorun sıkıntı yok gibi gözüküyor. Fakat cihazınızın içinde parçalar değişmiş olabilir. Normal bir kullanıcı bunu anlayamayabilir. Bunu da zaten Telefoncular size satarken iyi niyetli insanlarsa veya ikinci elden başka elden birisi alıyorsanız iyi niyetli bir insansa size kardeşim şu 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 değişmiş, bilgin olsun, fiyatı da ona göre yazdım ve ona göre almak isterseniz buyurun diye söyleyebilir. Ama kötü ve art niyetli olan insanlar bunu size söylemez. Size bir uygulama tavsiye edeceğim. 3U Tools diye bir uygulama. Bunu telefoncular cihazları ikinci el almadan önce hiçbir şeyine bakmasına bile gerek yok. Buradan takıyor, sisteme, yazılıma bağlıyor ve yazılımla cihazların değişip değişmediğini oradan kontrol ediyor. Ve bunu nasıl kullandığınızı size göstereceğim bu uygulamayı. Siz de bu uygulamayı indirerek ve ikinci el telefon alırken bu şekilde kontrolleri yapabileceksiniz. Hadi şimdi bilgisayar ekranıma geçelim. Oradan daha detaylı bir şekilde sizlere anlatayım.
Evet gençler, şimdi geldik bilgisayar ekranımıza. Bilgisayar ekranımızda internete girip 3U Tools yazıyorsunuz ve 3U Tools'u indiriyorsunuz buradan cihazınıza. Bunun da nasıl indirildiğini şöyle göstereyim size. Çünkü ilk defa yapacak olanlar bilemeyebilir. Ondan dolayı internet sayfam açılsın. Şuraya 3U, bakın hemen çıkıyor zaten. 3U Tools'a basıyorsunuz. 3U Tools'a bastıktan sonra burada zaten en başta 3u.com var. 3u.com'a dokunuyorsunuz. Ve burada çıkan sayfadan biraz aşağı indikten sonra burada Download var. Download'a basıyorsunuz ve bunu bilgisayarınıza indiriyorsunuz gençler. Şimdi ben indirdiydim bunu zaten. Bunu buradan bu şekilde indirdikten sonra sayfaya dokunuyorsunuz ve sizden açılmak için bir bildirim istiyor. Bilginiz olsun. Bu açılacak ve bu açıldıktan sonra size cihazla ilgili tüm bilgileri nasıl görebileceğinize dair fikirler ve küçük küçük kısa <laughs> ipuçları vereceğim. Bilmeyenler için güzel bir rehber olacak bu. Ama bilenler de zaten açıkçası evet abi biliyorduk falan diyecekler. Şimdi görmüş olduğunuz üzere açıldı cihazımız ve cihazımız açıldıktan sonra şu üst tarafta şuraya görüyorsunuz bilgiler yükleniyor yazıyor. Cihazlarını çekiyor. iPhone 6s 64 GB ve Space Gray olduğunu söylüyor. Bataryayı görebiliyorsunuz. Apple kimliğinin açık olduğunu görebiliyorsunuz. Üretim tarihini buradan özet halinde A9, şarj süresi, pil falan yeni değiştirdik zaten.
Burada IMEI seri numaraları filan, jailbreak'li mi, aktif mi, iOS sürümüne kadar her şeyi görebiliyorsunuz. Bu şekilde ekranınızın ana sayfası buraya geldikten sonra direktmen cihazınızda değişim parçası var mı yok mu bunu öğrenebilmek için şurada doğrulama raporu var. Bu doğrulama raporuna bir kere dokunuyorsunuz ve sistemin görmüş olduğunuz üzere açıyor. Şu alt tarafta görmüş olduğunuz testin skoru. Benim cihazım 2015 yılında çıkmasına rağmen 2023 yılında aldım, hatta 2-3 gün oluyor. Bu şekilde kontrolleri yaparak sadece değişen parçası bataryası var. Bataryasından dolayı bataryası da değişmeseydi %100 alırdı da artık kaç senelik cihazı olduğu için batarya değişimi şart olduğu için sorun yok. Yani test olarak %95 almış. Size tavsiyem şu 3 yıldızda veya 2 yıldızda olan cihazları almanızı tavsiye etmiyorum sonradan. Çünkü kamerası değişir, birkaç şey değişir, sıkıntı yaşarsınız. 4 veya 5 yıldızlı olanı alabilirsiniz. Bu ne işe yarıyor? Burada modeli gösteriyor. Burada rengini gösteriyor. Burada hard diskteki kaç olduğunu gösteriyor normal. Burada işte modelin şeyleri nereden alındığını, model numaralarını, Bluetooth adresinden tut, Wi-Fi adresine kadar, seri numarası, modelin seri numarası, bataryanın seri numarası, bataryanınki tutmayabilir. Çünkü bataryası değiştiği için güçlendirilmiş batarya taktık. Kameraları falan filan hepsinin burada orijinal olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Jailbreak'te olup olmadığını da cihazınızın buradan görebiliyorsunuz. Şu ekran bölümünde sıfırda almış olsanız burada okunamıyor yazısı yazıyor. Bu tüm cihazlarda yazıyor yani açıkçası. Bundan dolayı ekran değişti mi falan mı filan mı diye tereddütte kalmayın. Sorun sıkıntı yok yani. Şurada zaten anlayacaksınız. Burada seri numarası var. Değişmiş olsaydı şurada değişen bölümünde karşınıza yazılar çıkacaktı. Yani burada bu şekilde sadece cihazımdan bataryamın değiştiğini sizler de görebiliyorsunuz. Daha da detaylı bilgiler almak isterseniz gençler şuradan kapatıyoruz. Ondan sonra şurada cihaz ayrıntıları var. Görmüş olduğunuz üzere. Cihaz ayrıntılarına dokunuyorsunuz ve burada da cihazın öbür tarafta gözükmeyen tüm verilerini size veriyor. Titreşim veri okunamıyor. Kapak, USB, veriler, yarı sıfır. Burada pil ömrü, şarjı da mı, nerede, çipi, e-mail'inden tutun aklınıza gelebilecek her şeyi burada size veriyor. Kaç defa yapı numarası, kaç defa şarj edilmiş, nereden alınmış, satış bölgesi, tek kartlı falan, bunların hepsi burada karşınıza çıkıyor gençler. Bu uygulamayı kullanarak biliyorsunuz Apple'lara Başka bilgisayarlardan müzik atmak, film atmak veya fotoğraf atmak da bir ölüm oluyor normalde. Buradaki fotoğraflar bölümüne geldiğiniz zaman gençler buraya dokunuyorsunuz ve bir tane uygulama var fotoğraf atabilmeniz için. O da zaten otomatik direkt indiriyor sizde. Onu da bilgisayardan bunun üzerine sürükle bırak yaparak cihazınıza artık fotoğraf ve videolar rahatlıkla atabiliyorsunuz. Başka da neler yapabiliyorsunuz bunda? Uygulamalarınızı kontrol edebiliyorsunuz. Sesler, akıllı flash, arama çubuğu filan. Burada işte görmüş olduğunuz üzere iTunes araçları, yazılım, tüm verileri sil, sesli dönüş, yeniden başlat, işte nasıl söylesem boot yedekle, aklınıza gelebilecek her şeyi buradan görebiliyorsun. Bakın çökme analizleri var. Bunları filan da hep buralardan zaten düzeltilebiliyor diyor söyleyebilirim size. Şimdi burada da zaten öğreticisi var. Bunu buradan bu şekilde görebilirsiniz. Size şöyle söyleyeyim. Cihaz ilk açıldığı zaman sizde İngilizce olarak açılacaktır ilk kurulumda. Onu da nasıl Türkçe yapacağınızı göstereyim. Şu üst tarafa görüyorsunuz değil mi? 3 nokta var. Bu 3 noktaya dokunuyorsunuz. Burada ayarlar var. Ayarlara geliyorsunuz. Ve ayarlara geldikten sonra şurada dil ayarları var. Burada İngilizce gözükecek. Türkçe'ye alacaksınız. Yalnız bunu burada Türkçe'ye aldıktan sonra şöyle yapıyorsunuz. Programı tamamen kapat işareti var burada sağda. İngilizce yazacak. Bunu burada dokunuyorsunuz. Ondan sonra uygulaya basıyorsunuz ve tamama bastıktan sonra uygulamadan çıkıyorsunuz ve tekrar uygulamayı yeniden açtığınız zaman Türkçe şeklinde karşınıza çıkmış olacak gençler, bilginiz olsun. Şimdi bu videomuzda yeni aldığımız cihazı nasıl kontrol edebileceğimizi ve 3U Tools yazılımıyla birlikte telefonumuzda, cihazımızda değişen olup olmamış mı, bunlarla ilgili sizlere bilgi vermek istedim gençler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşünceye dek hepiniz hoşça kalın.